Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de bool kullanarak e, bir telefon kontrol formatı oluşturalım ve S M S gönderelim bununla. Yani gönderildi diyelim. Bool'u bool değişkenimizi kullanalım burada da. Şu şekilde e, telefon kontrol diyorum ismine konsol uygulamamızın. Evet, konsol uygulamamızı açtık arkadaşlar. Burada yine metotlar kullanarak devam edeceğiz. Önce metotlarımızı yazalım. Şimdi telefon kontrolü iki şekilde yapılmakta. İkisini de yapalım arkadaşlar. Daha sonra konsolumuzda kontrol ederiz. Birincisi şu şekilde. Static diyorum arkadaşlar. Bool diyorum. Bu biliyorsunuz false ve true döndürüyor bize. İsmine telefon kontrol dedim. Parantezlerimizi açtım. String diyorum. Telefon ismini verdim string değişkenimize. Daha sonra süslü parantezlerimizi açtım. Biliyorsunuz arkadaşlar şöyle telefonlar sıfır beş yüz sıfır beş ile başlıyor. İşte elli iki bir iki üç dört beş altı yedi. Bu şekilde devam ediyor biliyorsunuz. sıfır beş ile başlıyor. Ee, yani bizim ülkemizde bu şekilde kontrolleri yapılmakta. sıfır beş ile başlıyor. Şu şekilde bizim bir kütüphanemiz var arkadaşlar. Ne kütüphanesi? Regular Expression bir kütüphanemiz var. Expression diye bir kütüphanemiz var. Bu kütüphane arkadaşlar kontrol karşılaşması gibi işlemleri yapmamızı sağlıyor. Yani kontrol işlemlerini bu kütüphane aracılığıyla kullanıyoruz. Öncelikle bu şekilde bir metot yazalım. String diyorum arkadaşlar. Daha sonra kural diyorum. Yani kurallarımız ne? String değişkenini oluşturdum. Belli başlı kurallar var. Mesela at'le başlayamaz. Çift tırnakla başlayamaz. Ee, ne diyeyim? Bölüyle başlayamaz. Artı, eksi, çarpıyla başlayamaz. Yani bunlar zaten kurallardır. Bu şekilde başlayamaz. Daha sonra dokuzda özellikle, yani dokuzda başlatabilirsiniz ama dokuzda başlamaz genelde. Şu şekilde yapılır. Kuraldır bunlar. Şuraya dokuz diyorum. Daha sonra şuradaki parantezi de kapatayım. Ee, dolar işaretiyle başlayamaz arkadaşlar. Bu tarz şeylerle başlayamaz. Bu kuralı belirtiyoruz arkadaşlar burada. sıfır ve beş ile başlamak zorundadır biliyorsunuz bizim şeylerimiz, telefonlarımız. O yüzden bu tarz şeyleri buraya yazıyorum arkadaşlar. Şu at'i buradan alayım. Şuraya geç, şu şekilde yapayım. Tamam. Hata düzeldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz regular expression kütüphanesini kullanacağız. Burada şöyle bir kodumuz var.
Tabii bunu öncelikle kütüphanemizi biz e, aslında yukarıya çağırmamız gerekiyor. Hemen onu çağıralım yukarıya using bölümüne. Arkadaşlar, kütüphaneyi de e, projeye dahil etmek için buraya da, buradan dahil etmeniz gerekiyor. Using diyorum. Daha sonra system diyorum. Text diyorum arkadaşlar. Nokta regular expressions buraya çıktı zaten. Noktalı virgülle kapattım. Şimdi bu kütüphanemizi projemize dahil ettik. Şurada bir eksik varmış. Şöyle yapayım. Evet, tamam, şimdi düzeldi. Şimdi arkadaşlar, bu kütüphanemizin içerisinde şöyle bir kodumuz var bizim. Match kodu. Match diyorum. Eşleşme diyorum ismine. Daha sonra regex kodu var arkadaşlar. Regex kodu kontrolümüzü yapıyor. Match'i buraya çağırıyorum. Daha sonra parantezimizi açıyorum. Telefon diyorum arkadaşlar buraya. Yukarıda belirttiğimiz string'i belirtiyorum. Buraya kullanıcı girecek telefon numarasını. Bunun aracılığıyla metodumuza yollayacak. O yüzden buraya telefon diyorum. Telefon kontrolüm kuralları kontrol et diyorum. Buradaki kurallarımızı kontrol et diyorum. Daha sonra regulars options diye bir kodumuz var burada. Ignore case diyorum arkadaşlar. Yani şunu söyledik burada. Bu kütüphane aracılığıyla bizim sana verdiğim şuradaki kurallar ve telefonumuzu burada kontrolünü yap diyoruz. Eğer kontrollerde bir sıkıntı yoksa return eşleşmeyi succeed yap. Succeed başarılı, yani bunun bool karşılığı true olarak dönecek. Yani succeed burada işlem başarılı bir şekilde döndü diyor. Bu kütüphane aracılığıyla gelen bir durum. Kütüphane kontrol ediyor bizim buradaki belirttiğimiz şeyleri, olumlu bir şekilde dönder diyor. Bir diğer yöntem ise kütüphane kullanmadan yapabiliriz. Kurgu şeklinde. Yine static bool diyorum arkadaşlar. Buraya da telefon kontrol bir diyelim ya da iki diyelim. Parantezlerimizi şöyle açıp kapatıyoruz. Yine aynı şekilde string diyorum. Telefon değerini veriyorum buraya. Süslü parantezlerimizi açtım. Yani sıfır ile beş ile başlayacak. Önce onu kontrol edelim. Bir de on bir hane olması lazım telefonlarımız. If diyorum arkadaşlar. If kontrolleriyle yapabiliriz bir de bunu. Nasıl yapacağız? Telefon diyorum. Nokta length. Yani kullanıcının girdiği telefon numarasının eleman sayısı kaç? Length'ini biliyorsunuz. Ee, eleman sayısını belirtir bize. Daha sonra on bir diyorum. Eğer şuraya not olarak düşeyim. Eğer numara sayısı on bir ise on bir ise bu bloğun içerisine girecek, if bloğun içerisine, ama burada bir şey daha kontrol etmem lazım. Neyi? sıfır ve beşi. If bloğun içerisine tekrar if diyorum. Yeni bir if bloğu açıyorum arkadaşlar. Burada da telefonu çağırıyorum.
Dizilerde göstermiştim bunu. Eleman sayısı sıfır. Diziler biliyorsunuz liste sıfırıncı indeksinden başlıyor. sıfır to string diyorum arkadaşlar. To string'i de bu şekilde. Yani to string e, string mi? Yani string mi değil de aslında şu şekilde. To string arkadaşlar girilen bir değeri nokta to string yaptığımız zaman mesela e, integer bir değerse to string'e çevirir. Yani aslında hani convert to int otuz iki yapıyoruz ya, string'e çevir, burada bu tarz şeylerde to string'de string'e çevirebiliyoruz. Daha sonra eşit eşittir dedim. Çift tırnak içerisinde sıfır mı? Yani birinci başlama sayısı sıfır mı? Tekrar içerisine girdim ikinci if'in. Tekrar bir if kontrolü açtım içerisinde. Telefon dedim. Köşeli parantezlerimizi açtım. Yani birinci indeks diyorum ama ikinci indeks oluyor sıfırla başladığı için. To string diyorum yine buraya da. Eşit eşittir dedim. Bir tırnak içerisinde beş mi dedim. Yani ikinci harfi de beş mi? Eğer beş ise, yani sıfır ve beş ise buraya kadar geldiyse zaten herhangi bir sorun yoktur. Return diyorum. True dön. Yani olumlu dön diyorum. Else diyorum arkadaşlar burada. Tabi bloğu açmaya gerek yok bunun içerisinde. Else dedim. Return dedim arkadaşlar buraya da. Eğer e, bu şartları karşılamıyorsa zaten false diyorum. False olarak geri dön dedim arkadaşlar. Bu şekilde değerleri döndürebiliyoruz arkadaşlar. Şuradaki süslü parantezleri de kaldırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kullanılabiliyor iç içe if'lerde. Yani süslü parantezlerin zaten bir if bloğun içerisinde olduğu için yeni bir if bloğu açıp sadece değer döndürüyoruz. Bu şekilde de kullanabiliriz. Peki direkt buraya girdi. Tamam, on bir rakamda girdi ama sıfır değerini e, ilk harfi sıfır olmadığı zaman ne yapalım? Else durumunda. Şunu yapalım. Da süslü parantez kullanmamıza gerek yok demiştim. If bloğun içerisinde olduğumuz için. Return false olarak dönsün. Yani olumsuz olarak. Daha sonra şuradaki if bloğun içerisine girelim. Tab tab diyorum. Return dedim. Bu da false olarak dönsün. Çünkü karşılamıyor. Bu şekilde de kontrolü yapmış olduk arkadaşlar. Bakın burada aslında iç içe if'leri de farklı bir yöntemle kullanmış olduk. Şimdi kontrol kısmına geliyorum. Burada artık değerimizi e, buralara çağırıp kontrolleri yapalım. String diyorum arkadaşlar. String telefon diyelim buraya. Tel diyelim şöyle. Tel dedim. Eşittir dedim.
Aslında bunu yazmamıza gerek yok ya. Evet. Yani düşündüm de bir anda. Yazmamıza gerek yok. Bool diyorum arkadaşlar direkt. Kontrol dedim. Yani kontrolü da sağlayalım. Telefon kontrolü dedim arkadaşlar. Önce birinciyi deneyelim. Parantezlerimizi açtım. Console readline diyorum. Kullanıcıdan telefon numarasını istedik. Şuraya sadece şey yapalım. Console readline'la şu şekilde telefon numaranızı giriniz dedim. Kullanıcıdan bunu istedik. Buraya da gönderdik arkadaşlar. Daha sonra burada if kullanacağım arkadaşlar. Kontrol diyorum. Eğer zaten olumlu dönerse kontrol kısmı console readline'la şu şekilde S M S gönderildi diyelim. S M S gönderildi. Eğer telefon numarası doğru değilse else durumuna düşerse diyeceğiz. Şurayı kopyalayayım aynısını. Telefon numarası hatalı diyelim ya da hatalı numara diyelim. Hatalı numara dedim. Hemen şuraya da dışarıya çıkıyorum. Console readline readkey aynı şey zaten kullandık. Şimdi bu uygulamamızı ayağa kaldıralım, bir bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Şimdi açalım bir bakalım. Açılsın. Evet. Önce bir hatalı numara girelim mesela. beş yüzde başlatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi idi galiba. Enter diyelim. Hatalı numara dedik. Tamam. Yani numaranın hatalı olduğunu söylüyor bize. Bir de doğru numara girelim mesela. Şöyle altmış altı olsun. Hatalı numara alayım. Neden böyle dedi aslında bir bakalım. Hemen şuraya geliyorum. Şu kısmı kaldırayım. Gerçi kaldırmama gerek yok. Zaten burada telefon kontrol kısmında birinciyi çağırdık. Hmm, bakın burada sıfır beşi belirtmemişiz. Şöyle sıfır beş rakamını belirtmediğimizden bu hatayı veriyor. Şimdi düzelecektir. iki, üç, dört, altmış altı. Çok ilginç. Neden bu durumu veriyor bize? Şurayı kontrol edelim. Hmm, evet, şundan dolayı hata veriyor. Şurayı bir yenileyelim arkadaşlar. Burada şöyle bir hatamız var bizim. Ee, şu kısmı dokuz basamaklı olduğunu belirtmek zorundayız. Şu şekilde başlayacağız. Parantez açıp kapatma. sıfır beş yazalım buraya. Daha sonra bir parantez daha açalım. Ters slash yapıyoruz. Burada D diyorum arkadaşlar buraya. Süslü parantezleri açıp kapatıyorum. Buraya dokuz yazdığım zaman e, sıfır beşten sonra dokuz basamaklı olduğunu belirtiyoruz. Daha sonra şuraya da gelip bir dolar işareti koyduğumuz zaman hata düzelecektir. Şu anda doğru numara girersek S M S gönderildi demesi gerekiyor. Şöyle girelim arkadaşlar S M S'i. Tamam.
bir iki üç kırk dört kırk dört. Evet, S M S gönderildi. Yani kurallara uyuldu arkadaşlar şu anda. Yani bu kütüphaneyi kullanarak yaptık. Bunu değil de bir de diğerini kontrol edelim. Neydi? Telefon kontrol iki idi. Bir de bununla bakalım arkadaşlar. Tekrar çalıştırdım. Mesela yanlış bir numara girelim. kırk dört kırk dört. Hatalı numara. Tamam, gayet güzel. Bu if bloklarımız da çalışıyor. Şimdi bir de doğru numara girelim. Şöyle sıfır beş yüz elli iki bir iki üç dört kırk dört diyelim. S M S gönderildi. Yani telefon kontrolünü de bu şekilde yapıyoruz. Ayrıca bool kullandık. Yani burada olumlu ya da olumsuz, true ya da false değerler dönüyor. Çünkü ya doğrudur ya yanlıştır. Bu durumlarda bool kullanıyoruz arkadaşlar. Yani iki seçeneği olan durumlarda, evet ya da hayır gibi, doğru ya da yanlış gibi durumlarda bu şekilde işlemler yapıyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar.